Okay, today we are going to play uh, to make your body ready for some contact. Uh, then we will stay at half court and play some two on two for our defense, how we are playing our defense. Uh, after that, we will play ten minutes for five on five defensive transition.
Start with the ball. Okay, extend. Perfect. Here, we just roll, six move. Here, just six, six reps. Okay, follow the move. Hand on your left. Full extension with the leg. Keep the ball. fifteen seconds. Full bench, Superman. Okay. Okay, here, side to side. Go, go, go. Okay, change. High left. No dribbling, overhead ball. Feel the legs without jump. Stay low, feel the legs.
Steal the ball or uh, make them about offense, about offense, as team, two of you, two of you have only one dribble. You cannot pass left side, so this is not allowed also. You cannot pass and you cannot come to this side. Geçen yıldan beş oyuncumuzu kadroda tuttuk. E, Üstüne eklemeler yaptık. E, Çok değerli, çok kaliteli, önemli oyuncularla anlaştık. Bu yıl tabii bizi daha zorlu bir yol bekliyor. Hem Avrupa Kupaları oynamak hem ligde aynı başarıyı gösterebilmek adına rotasyonumuzu daha da genişletmeye çalıştık. Daha da genişletmeye çalışacağız. Bununla ilgili de çalışmalarımız sürüyor. En azından bir yabancı oyuncu daha eklemek istiyoruz kadromuza. Belki duruma göre ikinci yabancıyı bile düşünebiliriz. Bu opsiyonlarımızı yönetimimize görüşüyoruz. Onların da vereceği direktifler doğrultusunda E, gerekli takviyeleri de yapacağız takımımıza mutlaka. Haftaya Antalya'ya kampa gidiyoruz. Geçen yılı çok e, beklenenin bile üzerinde bir başarıyla tamamlamış bir takım var elimizde. E, bu takımın ana parçalarını tutmuş bir M S K var. E, üzerine de iyi eklemeler yaptığımıza inanıyoruz gerçekten. E, kuvvetli bir kadro oluşturmaya çalışıyoruz. Bu yıl lig daha zorlu. Geçen yıla göre özellikle e, alttan yeni çıkan takımlar e, çok ciddi yatırımlar yaptılar, çok ciddi kadrolar oluşturdular. Ee, yine e, bu ligin e, kadro olarak çok güçlü takımları e, bana göre daha iyi de takım kadroları kurdular. E, geçen yılla kıyasladığım zaman daha da güçlü olduklarını düşünüyorum. E, o yüzden bu yıl gerçekten zorlu ve mücadeleci bir lig olacak. E, bir kere ligde aynı başarıyı göstermek öncelikli hedefimiz. Biz Şampiyonlar Ligi'nde sadece bu yıl değil, e, her yıl e, yer almak isteyen bir ekibiz. E, bunu yapabilmenin yolu bir kere Türkiye Ligi'nden geçiyor. E, ama bununla beraber tabii Şampiyonlar Ligi'ne de çok önem veriyoruz. Umarım orada da ilk yılımızda iyi başarılar elde edip e, taraftarımızı burada mutlu edeceğiz.